Selamlar arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Kümesimizi arazimize aldık. E, dün itibariyle aldık. Bugün e, arkadaşım sağ olsun bana yardım edecek. E, şimdi sabah buraları açtım. Etrafını genişlettim. E, hedef yerini falan da yapacağız. Buradaki tahtaları da o yan tarafa böyle buralara e, şöyle buralara e, kapatacağız. İnşallah bir tane e, tahtamızı, kazığımızı çaktık. Yine şu tarafa bir tane gelecek. Ondan sonra onun tam aksına, karşısına böyle küreğin olduğu yere ve onun karşısına gelecek. Şuradan şöyle döneceğiz. Hedefin oraya doğru burayı şu yerdeki tahtalarla kapatmayı düşünüyoruz. Kümesimizin yeri burada güzel oldu. E, yeri de tepelik, yüksekte. Burada inşallah e, uçumlarımızı gerçekleştireceğiz. Arazi açılışımıza her şey, herkesi bekleriz. Arkadaşım Şirin sağ olsun, çocukluk arkadaşım bana yardım etti. Yardım ediyor burada. E, kümesimizin yeri bu şekilde. Böyle burada. Bundan sonraki videolarımızda e, çekip sizleri bilgilendireceğim inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.